Merhaba. Bugün 21 Mart Dünya Şiir Günü. Pek çok kültür sanat etkinliği gibi Dünya Şiir Günü etkinlikleri de zorunlu olarak iptal edildi. Fakat ben yaşamakta olduğumuz bu felaket günlerinden de dersler çıkararak daha güzel, daha aydınlık, daha insanca, daha barışçı, daha özgür bir geleceğe umudumuzu yitirmeksizin ve daha da güçlendirerek Dünya Şiir Günü'nü bir şiirimle kutlamak istedim. İlkbahar. Yüzümü bulutlara kaldırıp dua eder gibi mırıldanıyorum. Kuşlarla, otlarla yıkanıyorum. Rüzgarla, ilkbaharla. Güneş göz kapaklarımı ısıtıyor. O güvenilmez ilkbahar güneşi. Rüyada mıyım, gerçek mi bu? Hem var gibiyim, hem yok gibi. Bir güney kentinde, bir kıyı kahvesinde başakların sonsuz salınışı. Burada kendimle baş başa ömrümü böylece tamamlayabilirim. Bir kuşu dilinden hiç öpmedim. Belki bir gün öpebilirim. Belki bir gün rüzgar olurum ben de, eserim başakların üzerinden. Kalbim bir yaz gününe karışsın isterim. Bir kuş cıvıltısında doğmak için yeniden. Dünya Şiir Günümüz kutlu olsun.